Mahmut Tanal durup dururken bir Osman Gökçek'e laf attı.
Terör örgütü arıyorsan terör örgütünün okullarında mezun olan adam sen değil misin?
Ya Osman Gökçek Mahmut Tanal'a cevap verdi.
Manisa'da FETÖ terör örgütüne bir operasyon yapılmış. Bu yapılan operasyondan sonra oraya şu anki genel başkanınız Özgür Özel Beyefendi gitti. Bunlara FETÖ devlet tarafından FETÖ terör örgütü denilen ama kendisini hizmet hareketi olarak adlandırılan bir inanç grubuna yapılan saldırıyı kınıyorum dedi. Bunu diyen sizin genel başkanınız beyefendi. Siz Bugün T V'nin, Kanal Türk'ün, Samanyolu T V'lerinin kapatıldığında kapının önünde avaz avaz bağıran adam değil misiniz?
Devlet operasyon yapıyor. Bunlar koştura koştura gittiler, terör örgütüne sahip çıktılar. Mecliste çok hararetli bir tartışma oldu. Ee, bunların Osman Gökçek'e karşı bir şeyi var. Yani adamlar Osman Gökçek ismini duyduklarında ya da Melih Gökçek'i duyduklarında farklı bir şeye gidiyorlar. İşte ne oldu? Ee, dün mecliste Osman Gökçek çıktı. Bunlar Osman Gökçek'e laf attı. Şimdi önce Mahmut Tanal'ın, Mustafa'cığım üç numaralı videoyu getirelim. Mahmut Tanal durup dururken bir Osman Gökçek'e laf attı. Neymiş Osman Gökçek? Bir dinleyelim bakalım ne diyor. üç numaralı video kardeşim.
Şimdi Sayın Mahmut Bey tabii ki konuşmalar yaptılar. Yıl iki bin on altı, on yedi yirmi beş Aralık geçmiş ve Manisa'da FETÖ terör örgütüne bir operasyon yapılmış. Bu yapılan operasyondan sonra oraya şu anki genel başkanınız Özgür Özel Beyefendi gitti. Ne dedi?
Terör örgütü arıyorsan terör örgütünün okullarında mezun olan adam sen değil misin? Terör örgütü arıyorsan terör örgütü öven o dönemin Adalet Bakanı Sayın Meclis Başkan Vekili burada değil mi? Ya Allah'tan korkun ya. Bu sıralarda kalktık o dönem terör örgütü mecliste araştırılsın diye siyasi ayağı AK Parti'nin oylarıyla reddedildi ya.
Şimdi diyor ki sen FETÖ'nün okullarından mezun olmadın mı? Ee, şeyde Melih Gökçek de bugünkü bir Twitter hesabında diyor ki o zaman biz diyor FETÖ'yü Müslüman zannediyorduk. Ee, fahişeymiş gibi bir ifade kullanıyor. Ama Melih Gökçek'e kalmadan Ya Osman Gökçek kısa süre önce milletvekili oldu ama boynuz kulağa geçer derler ya, tam da öyle bir şey olmuş. Mahmut Tanal'a cevap verdi. Bir izleyelim bakalım.
Bunlara FETÖ devlet tarafı. Şimdi Sayın Mahmut Bey tabii ki konuşmalar yaptılar. Yıl iki bin on altı, on yedi yirmi beş Aralık geçmiş ve Manisa'da FETÖ terör örgütüne bir operasyon yapılmış. Bu yapılan operasyondan sonra oraya şu anki genel başkanınız Özgür Özel Beyefendi gitti. Ne dedi? Bunlara FETÖ devlet tarafından FETÖ terör örgütü denilen ama kendisini hizmet hareketi olarak adlandırılan bir inanç grubuna yapılan saldırıyı kınıyorum dedi. Bunu diyen sizin genel başkanınız beyefendi. Bu bir. İkincisi, siz Bugün T V'nin, Kanal Türk'ün, Samanyolu T V'lerinin kapatıldığında kapının önünde avaz avaz bağıran adam değil misiniz? Bunu niye söylemiyorsun? Bunları da biraz anlat. Gelelim üçüncü bir mevzuya. Ben P K K terör örgütünün altı tane liderinin, sözde liderinin aleni olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini defalarca kez kürsüden değil, televizyon ekranından söyledim. Niye dava etmediniz beni? Beni niye dava etmediniz? Ne oldu? Mustafa Karasu, Duran Kalkan, terörist başları tüm unsurlarıyla size destek verirken niye sesiniz çıkmıyordu? İşinize gelmiyordu. Çünkü H D P'lilerden oy alabilmek için orada kulağınızın üstüne yatıyordunuz. Bakın hanımefendi Burcu Hanım Atatürkçü olduğunu söyledi. Ben kendisine bir şey sormak istiyorum. Atatürk'e maymun diyeni danışman yaptınız mı, yapmadınız mı? Yanınızdaki bulunan H D P'lilerin hiçbiri on Kasım'da bir tane paylaşım yapmadı. Hadi Ali Erbaş Hoca'yı her gün eleştiriyordunuz. Niye oradakiler için bir kelime etmediniz? Çünkü sizin Atatürkçülüğünüz de kartondan. Bakın bunu açık ve net olarak söylüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Evet, Osman Gökçek işte e, hani durup dururken ya sen FETÖ'nün okullarından mezun değil misin diye eski defterleri karıştıran Mahmut Tanal'a bu şekilde cevap veriyor ama ama ne cevap? Şimdi hakikaten Özgür Özel e, daha grup başkan vekiliyken e, bu FETÖ'ye inanılmaz operasyonlar yapılıyordu o dönemde. E, hem Özgür Özel hem de e, Kemal Kılıçdaroğlu o dönemde e, FETÖ'ye cemaat diyorlardı, inanç grubu diyorlardı, baskı yapılıyor diyordu vesaire. Özgür Özel Manisa'da, ben böyle bir konuşmayı hatırlıyorum, arkadaşlara söyledim bulun diye ama bulamamışlar. <clears throat> Bu birçok kanalda var, şeyde YouTube ortamında var.
Ee, şimdi orada inanç grubu diyor. Yani onlara yapılan operasyonu protesto ve şey yapmak için, eylem yapmak adına, sahip çıkmak adına Manisa'ya gitti ve sonra çıkışta bir inanç grubuna AK Parti iktidarı tarafından yapılan baskıyı anlattı. İnanç grubu dediği kim? Fethullah Terör Örgütü'nün işte en önde gelenleri inanç grubu başı ya o ya. Dolayısıyla bunlara e, ne diyordu? Bunlara diyor zulüm yapılıyor, zalimlik yapılıyor. AK Parti iktidarını, daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ı zalim ilan ediyordu Özgür Özel. Şimdi bunlar hani arşiv karıştırdığınız zaman önünüze o kadar çok malzeme çıkıyor ki arkadaşlar. Bu Mahmut Tanal, e, ben o fotoğrafını hiç unutmam. Gerçekten unutulacak bir fotoğraf da değil, biliyor musunuz? Şimdi gitti, Bugün gazetesi kapandı. Kapatıldı daha doğrusu. Bu Mahmut Tanal koştura koştura gitti şeye, Bugün gazetesine. Orada Erhan diye bir işte bu teröristlerin içerisinde olan genel yayın yönetmeni. Bunu karşıladı. Şu fotoğrafı bir getir Mustafa, Mahmut Tanal'ın. Allah aşkına. Adam oturdu. Hüngür hüngür ağladı, biliyor musunuz? Hüngür hüngür ağladı. Bak şuraya bakar mısınız? Adam burada Bugün gazetesi vesairenin kapatılmasından dolayı gözyaşı döküyor. E Bugün gazetesi kimindi? Fethullah Terör Örgütü'nün yayın organlarıydı. Bugün işte Zaman, diğer bütün Kanal Türk. Şimdi bunlar sadece bu değil. Kemal Kılıçdaroğlu gitti Tarık Toros'a. Tarık Toros dedi ki ya Kemal Bey çok büyük güç verdiniz bize. Ya devlet operasyon yapıyor. Bak devlet operasyon yapıyor. Tayyip Erdoğan şahsi bir meselesi olmaktan çıkmış olay. Bunlar koştura koştura gittiler. Terör örgütüne sahip çıktılar. Yani bunlar için gözyaşı döktüler. Şimdi bu Mahmut Tanal, yine bu Mahmut Tanal, abi Bank Asya'nın kapatıldığı gün yemedi içmedi, daha doğrusu daha kapatılmamış, yemedi içmedi, Fethullah denilen iblis Amerika'dan talimat verdi ya kendi heyetine, Bank Asya'ya para yatırın ayakta tutun diye, kendi müritlerine, kendi aklını aldığı kölelerine talimat verdi. Birçok kişi de saf saf gitti. Bu adamın bir inanç içerisinde olduğunu söyledi ki onlar da bugün onun cezasını çekiyorlar. Yani bin lira para yatırdı diye cezaevinde olanlar da var. Ve bu Mahmut Tanal'a ya bu gitti burada hesap açtırdı.
Evet, törenle bütün televizyonlar verdi. Şimdi o görüntüleri bir izleyelim. Gitti para yatırdı ya Bank Asya'ya. Bir izleyin bakalım Allah aşkına.
Hoş geldin Mahmut abi. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Şimdi, şimdi ben de fişimi alayım da ben de hesap açmak istiyorum.
Ayağınıza sağlık.
Nereden?
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba. Saygılar, hürmetler. Saygılar. Vallahi bu kimliği göstermek istemiyorum size. Ben size adaletin kimliğini göstereyim. Dün akşam geç vakitlerde adeta bir terörist baskısına benzer bir baskıyla bugüne kadar çok bankalara operasyon yapıldı ancak Asya Bank gibi yapılmadı. Polislerle banka genel müdürlükleri basılmadı. Tüm bankaların baskınları Cuma günü mesai saati bitiminde oldu. Ancak Asya Bank'ın mesai gününde polis nezaretine, polis eşliğinde yapıldı bu. Bu baskın ekonomik gerekler uyarınca yapılan bir baskın değildi. Bu operasyon ekonomik bir operasyon değil. Bu operasyon bir siyasi operasyondur bu.
Siyasi operasyon öyle mi? Şimdi bu Mahmut Tanal çıkmış meclisin kürsüsünde Osman Gökçek'e diyor ki sen diyor FETÖ'nün okullarında okumadın mı diyor. Ya bir insan biraz utanır be kardeşim ya. İnsan biraz utanır ya. Sizin FETÖ'ye sahip çıktığınız kadar bu ülkede hiç kimse sahip çıkmadı. Sizin eski genel başkanınız bu on yedi yirmi beş Aralık sürecinde o dönemde ne yaptı? FETÖ'nün o tapelerini getirdi mecliste canlı yayında Türkiye'ye izletti, dinletti. FETÖ'nün sözcülüğünü yaptı. Sizin lideriniz, geçmişteki lideriniz. Ya arkadaş, siz bunlara toz kondurmadınız ya. Siz daha dün seçimlerden önce ne yaptınız? Dediniz ki bütün K H K'lıları ayırt etmeksizin. Bak şimdi K H K'lıların hepsi suçludur demiyoruz. Ama ayırt etmeksizin herkesi işine geri çevireceğiz dediniz mi? Siz FETÖ'ye kapıları yeniden açıyorsunuz anlamı çıkıyor orada da. Şimdi böyle bir tablonun içerisinde olan ve böyle bir zihniyetin mensubu olan Mahmut Tanal Doğrusu beni çok şaşırttı. Adam diyor ki e, Bank Asya'nın işte şey, Şehriban diyor ki Bank Asya'nın önünde poz vermiş. Ne pozlar, ne pozlar. Ne pozlar.